Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Midyat, iş görüşmesi için gittiği koronanın merkezi A B D'de karşılaştığı manzarayı anlattı. A B D'yi gördükten sonra memleketimin kıymetini anladım, diyen Midyat, linç edecekler olacaktır fakat Sağlık Bakanlığı'nın, hükümetin, Cumhurbaşkanımızın gösterdiği hassasiyet, emek, çaba ve gerçekten teşekküre ve takdire şayan, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Sermiyan Midyat, insanların koronavirüse karşı gerekli tedbirleri almadığını ve sosyal mesafe kurallarına uymadığını belirterek, New York sokaklarında karşılaştığı manzarayı çektiği bir video ile anlattı. kırk altı yaşındaki oyuncu, havalimanında ateş ölçümü yapılmadığını dile getirerek, kafelerin, restoranların açık olduğunu ve insanların sosyal mesafe kurallarına uymadığını söyledi. Midyat, Amerika ve Türkiye'de alınan tedbirleri de karşılaştırdı.
Şey şimdi belki e, kimilerinin beni linç etmesini sağlayacaktır. Zira memleketimize sırf muhalif olmak için ya da sırf şirin gözükmek için selamlar, sevgiler bütün memlekete. Yaklaşık bir yıldır, yani pandemiden beri, yani koronavirüs salgınından beri yurt dışına çıkmamıştım. Şimdi e, bir iş görüşmesi dolayısıyla Amerika'ya geldim ve Amerika'nın bu pandemi konusunda tutumu karşısında inanılmaz şaşırdım. Herkesin süper güç dediği Amerika'dan bahsediyoruz. Bakın herkes sokaklarda, kuaförler açık, restoranlar açık, herkes dip dibe, havalimanında bile e, ateş bile ölçülmedi. Bizde A V M'lerde, herhangi bir kafede bile ölçülüyor. E, bir şey, yani söyleyeceğim şey şimdi belki e, kimilerinin beni linç etmesini sağlayacaktır. Zira memleketimize sırf muhalif olmak için ya da sırf şirin gözükmek için siyah beyaz diyen popülasyon çok fazla. Ee, benim de biliyorsunuz yirmi üç yıldır huzurunuzdayım. Övgüsü eleştirisinin nereye gideceğini hesap etmeden konuşan bir deli kardeşinizim. Söylemek istediğim şu ki hakikaten insan içindeyken fark etmiyor. Bir yıldır memlekette herkes birbirini delice eleştiriyor. Fakat şunu net olarak söyleyeyim ki herkesin süper güç dediği Amerika'da gördüklerimden sonra memleketin kıymetini çok daha fazla insan fark ediyor. Bu bir düşünce değil, gözlem ve tespittir. Ee, Bu konuda gerçekten memleketteki bütün sağlık çalışanlarının, hekimlerin, emekçilerin, Sağlık Bakanlığı'nın, hükümetin, Cumhurbaşkanımızın ee, gösterdiği hassasiyet, emek, çaba ve gerçekten teşekküre ve takdire şayan. Ee, umarım tenkit etmeyi bildiğimiz kadar takdir etmeyi de öğreneceğimiz günlerde tekrar buluşuruz. Ee, ve en yakın zamanda da yine sinemalarda tekrar gülüşmek dileğiyle görüşmek üzere.